Merhaba, programa hoş geldiniz. Bir şeyi tartışıyoruz. Neyi tartışıyoruz? Laikliği tartışıyoruz. Laikliği doğru mu tartışıyoruz, yanlış mı tartışıyoruz? Bunda ciddi kuşkularım var. Laikliği tartışanların büyük bir kısmı lafı şöyle açıyor. Elhamdülillah Müslümanız. Müslüman olabilirler. Hiç kimsenin karışma hakkı yok. İnançlı olabilirler. Kör kütük inançlı olabilirler. Bunda hiç kimsenin söyleyecek bir şeyi yok. Ama elhamdülillah Müslümanız dedikten sonra laikliği tartışmanın pek de bir anlamı kalmıyor. Laisizmden İslamiyet, din, bütün dinler esasında çelişiyor. Çünkü din sonuçta bir devleti yönetme biçimi. Hele İslamiyet iyice devleti yönetme biçimi. O yüzden kendi anayasasını yazmış ve normalde başka anayasaları kabul etmeyen bir din olan İslamiyet'te eğer körü körüne, yani körü körüne kötü anlamda kullanmıyorum. Her şeyle bağlıysanız laik olma olasılığınız yok. Türkiye'nin kendi kendine şunu sorgulaması lazım. Ben ne kadar Müslümanım? Ne kadar Müslüman olduğunuzu sorgulamaya başladığınızda esasında Müslüman olup olmadığınız da biraz ortaya çıkacak ama bu korkutucu bir şey tabii. Bunu insanın kendi kendine sorgulaması, Kur'an-ı Kerim'de olan o günah işleme, Allah'ın seni cezalandırma sorunuyla karşı karşıya kalıyorsun. Allah esasında büyük bir kurtarıcı. Kendi yapmadığın, yapamadığın, sonuç alamadığın, kimileri bilgisizlikten, kimileri çözümsüzlükten, cahillikten adına ne koyarsanız koyun, sonuç alamadığınız, alamayacağınız şeyde bütün suçu esasında Allah'ın üzerine atıyorsunuz. Allah bilir, Allah canı verir. Canı Allah veririn neticesi esasında canı Allah verirden çok Allah alır noktasının kapısını açıyorsunuz. Atıyorum cahilsiniz ve işte ne bileyim ben biraz para kazandınız, araba aldınız. İki aylık çocuğunuzu kucağınıza alıp bak araba aldım diye dolaştırmaya başlıyorsunuz. Oradaki cahilliğiniz neticesinde olan bir kazada çocuğunuzun başına bir şey geldiğinde ya da yaşamını yitirdiğinde söylediğiniz tek şey can veren Allah, canı da alır lan, suçu Allah'ın üstüne atıyorsunuz. Bu kolay bir kaçış yolu. O yüzden Türkiye'de, yani diğer ülkelerde bunu yapar ya da yapmaz, o onların sorunu, ama Türkiye'de insanların inandıkları dil, dinle bir hesaplaşmaları gerektiğine inanıyorum ben. Çünkü ırkçı partilere bakıyorsunuz, Müslümanlar. Her şeyi din üzerinden tartışıyoruz. Biz laiklik üzerinden tartışmıyoruz.
Bu yeni bardağım geldi ya artık. Devamlı bundan içeceğim. Reklam. Şimdi okullara imamlar gönderilmeye, vaizler gönderilmeye, gönderilmeye başlandı. Cezaevlerinde vardı, hastanelerde var. O biraz bir tek anlaşılabilir gibi olan hastanedekiler. Şimdi adliyeye, İstanbul Anadolu Adliyesi'ne Kur'an kursu açılacakmış mesela. Niye? Efendim orada çalışan çok ciddi sayıda hakim, savcı, savcı yardımcısı, katip, mübaşir, işte oranın yazı işlerinde bulunanlar falan filan, onların çocukları ne yapacaklar? Onların çocukları Kur'ansız mı kalsınlar? Anayasasında laiklik yazan Türkiye için bu doğru bir şey mi? Hayır değil. Ama bunun kurtuluşu var. Kurtuluşu şu. Elhamdülillah Müslümanız. O yüzden buna direttiğimiz anda bizi ateist, kafir diye isimlendirecekler ve bu altından kalkabileceğimiz bir şey değil. Bunun altından kalkmak o kadar kolay bir şey değil. Ne yapması gerekiyor insanların? Gerçekten kendisinin ne kadar Müslüman olduğunu kendisiyle tartışması. Yetmedi babasıyla, annesiyle, anneannesiyle, büyük babasıyla onların ne kadar Müslüman olduklarını sorgulaması gerekiyor. Herkesin evinde Müslümanım diyen herkesin evinde İslamiyet'in bütün şartları yerine getirilmiyor mu, getirilmiyor, getiriliyor mu, getirilmiyor mu? Getirilmiyorsa neden getirilmiyor? Getirilmediğini neden sorgulamıyorsunuz? Efendim ben İslamiyet'in şu şu şartlarını yerine getiriyorum da böyle bir şey diyen var mı? Bu kadar fazla seferi olabilir mi acaba? İşte şundan dolayı bu görevimi yerine getiremiyorum. Oysa bugünkü iktidar bunu yerine getirmeniz için işte okullara imamlar da göndermeye başladı ve siz sesinizi çıkartmıyorsunuz. Nasıl sesinizi çıkart- çıkartacaksınız? Ben böyle bir okula çocuğumu göndermiyorum deme cesaretiniz var mı? Ben çocuğumu oraya kimya öğrensin, fizik öğrensin, tarih öğrensin, coğrafya öğrensin. İleride mühendis olacak, doktor olacak, avukat olacak, insan hakları savunucusu olacak, ne bileyim bir, bir, bir şey olacak. Bunların hepsi imam ve hoca olmayacak, vaiz olmayacak. Eğer ben çocuğumu Kur'an kursuna gö- göndermek istiyorsam niye adliyede çalışırken bir de çocuğumu evden adliyeye Kur'an kursuna getireceğim? Mahallede yok mu yapacaksam eğer? Bir ara şöyle bir yazı yazmıştım. Kur'an e, kurslarının on sekiz yaşından küçüklere kapalı olması gerektiğini, Kur'an-ı Kerim'in on sekiz yaşından önce okunmaması gerektiğini. Hala bu iddiada inatla devam ediyorum. Çünkü Kur'an'daki bir takım ayetleri çocuğu e, ikna ettiğinizde, ki bu çok kolay bir şey çocuğu ikna etmek, o çocuğun hele erkekse o erk egemenliğinden kurtarmanız mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim'i erken yaşta çözümleyen ya da anlayan çocuğun sınıftaki kız arkadaşlarına davranışına kadar her şey değişecektir. Annesine, babasına, Kız kardeşine değişecektir. O yüzden herkesin kendisini, önce kendisini bir sorgulaması gerekiyor. A K P'ye bakıyorsunuz, elhamdülillah Müslüman Parti. M H P elhamdülillah Müslüman Parti. İYİ Parti elhamdülillah. C H P. Aklınıza hangisi geliyorsa. Biz laisizmi, laik olduğunu söylediğimiz ülkeyi elhamdülillah Müslümanlar tarafından yönetilmesine hiç ses çıkartmıyoruz ve bunlar giderek çoğalıyor. Oysa Cumhuriyet'in kuruluşundaki orantıya baktığımızda bütün dünyada böyle deist, ateist sayısı, agnostik sayısı gittikçe artıyor dünyada. Avrupa'da bazı ülkelerde bu, e, bunların toplam sayısı inananlardan fazla noktaya geldi. Bayağı ciddi fazla olanlar var. Onlar mesela yavaş yavaş okullardaki haçları falan kaldırıyorlar. Okulda dini sembollerin olması yavaş yavaş uzaklaşılan bir şey. Bizde okullara dini insanları gönderme başlıyor. Biz, biz tam tersini yapıyoruz. Neden? Çünkü biz hiçbirimiz ne kadar inançlı olduğumuzu sorgulamıyoruz. Ne kadar inançlı olduğumuzu neden sorgulamıyoruz? Çünkü ne kadar günahkar olup olmadığımızın sorgulanmasının başlangıcıdır bu inananlara göre ya da inandığını zannedenlere göre. Önce şuradan başlamak lazım. Türkiye'de inana, inandığını söyleyenlerin yüzde kaçı Kur'an-ı Kerim'i okumuştur? Bir istatistiğe göre yüzde yedi. O yüzde yedinin yüzde kaçı anlamıştır? İmam hatiplerde okunanlara, okutulanlara bakmayın. Onların çok ciddi bir şekilde okutulduğunu zannetmiyorum. Son dönemde o imam hatiplerin artması, bir şeyi okutmak için o konuda yeteri kadar bilgi sahibi olan öğretmenleriniz gerekiyor. Türkiye'de atıyorum iki yüz tane olan İmam Hatip Lisesi'ni iki bine çıkarttığınızda bu iki bine yetecek kadar öğretmeniniz oldu mu? Hayır, olmadı. Hep örneğini verdiğim modern matematik. yetmiş yedi yılında İngiltere'den Türkiye'ye geldiğimde beni askere almaya kalktılar. Bir tek kurtuluş yolum vardı. Orada okuduklarım burada geçerli değil falan. Liseye gideceğim. Lise bire gittim. yirmi bir yaşına girdim. yirmiyi bitirdim. Lise birdeyim. Benden yaşıt öğretmenler var. Ahlak dersi konmuş. O zaman din dersi yok. İlkokulda ve ortaokulda girmiyordum derslere. Muaf tutulmuştum. Dilekçe verilmişti ailem tarafından. Ama bu mecburiydi. Fakat modern matematik başlamıştı. Ben de tabii hem Türkiye'den cebir geometri hem İngiltere'de hem İsviçre'de okuduğum yıllarda cebir geometri olduğum için modern matematikten hiçbir bağlantım yok. Hocaya sordum, matematik hocasına, hocam nasıl Birdenbire siz bu bölüme geçtiniz, bu bölümün öğretmeni oldunuz? Efendim iki aylık kurslarla bize modern matematik öğretmeyi öğrettiler. Dedim ki yeterli mi bu süreç? Hayır. Kimse ilgilendi mi bundan? Yani bir Milli Eğitim Bakanı'nın, bir Milli Eğitim Müdürü'nün modern matematiğe geçiyoruz, bu daha iyiymiş, bu daha kolaymış, bu daha şöyleymiş, böyleymiş demesiyle geçiyoruz. Peki bu kadar öğretmeni nasıl yetiştireceksin? Canım iki aylık kurs işte. Şimdi bu kadar İmam Hatip'i açtığınızda din savaşlarını bilen bu kadar öğretmeniniz var mı? Önemli değil canım, biz okulu açtık. Hazreti Muhammed'in tarihini, geçmişini bu kadar iyi bilen bu kadar fazla öğretmeniniz önemli değil efendim. Okulu açtık, okulu. Adı ne? İmam Hatip. Ne olacak? İmam ve hatip, vaiz çıkacak. Kızlardan imam ve vaiz çıkabilir mi? Hayır, çıkamaz. Peki niye alıyorsunuz? Siz dine karşı mısınız? Siz kimse sorgulamıyor. Dinini de sorgulamıyor. Kızını niye oraya gönderdiğini de sorgulamıyor. Niye çoğaldığını sorgulamıyor. Yıllık ne kadar imam ve vaize ihtiyacımız var bunu da sorgulamıyor. Neden? Çünkü kendi dinini sorgulamıyor. Kendi, yani kendi dinini sorgulamadan önce kendisinin ne kadar inançlı olduğunu sorgulamıyor. Bunu sorgulamadığımız zaman yukarıdaki her kimse ne kadar dinle ilgili korkutucu şey söylüyorsa bizi o kadar ikna ediyor. Dinle demokrasi arasında sıkışmış kalmışız. Burada hiçbir siyasi dalgayı konuşamıyoruz. Çünkü işin içine din giriyor. Bunu hep merak etmişimdir. Yani Sovyetler Birliği nasıl oluştu? Rusya, herkes İngiltere, Almanya diye beklerken sosyalizm nasıl Rusya'da kuruldu diye. Hep iddia ediyorum ben. İnanan olur, olmayan olur, o ayrı mesele. Bu benim tezim. Ateist yazarlarının çok önemli rolü olduğuna inanıyorum. Dünya çapında şu anda klasikler diye okuduğumuz o yazarların yazdıklarını ve okuma yazma oranının Türkiye'nin oranına göre daha yüksek olmasının çok ciddi etkisi olduğuna inanıyorum. Biz laisizmi tartışmıyoruz. Dinin ne kadar uygulanılabilir veya da uygulanamaz olduğunu tartışıyoruz. Onu tartışırken de karşımızda hep din ve verilecek cezalar olduğu için günah işlemeyle karşı karşıya olduğumuz için susuyoruz. Ben o adliyede artık davalara bakmayacaksam, hakimler, savcılar, böyle bir şey istemiyorum ben. Kur'an kursunun adliyede ne işi var demeyecekse hakimler. Okulda öğretmenler benim okulum, okuluma benim işte psikoloğum, rehber öğretmenim varken niye imam götürüyorsunuz diye ders vermemeye kalkışmayacaksa bu devam edecek. Devam ettiğinde de çocuğunuz sizin isteğiniz dışında yetiştiriliyor olduğunu göreceksiniz.
Bir din tarafından yetiştirildiğini göreceksiniz. İngiltere'de gittiğim Durham School, Durham Lisesi, Durham Okulu, her sabah kiliseye gittiğim bir okuldu. Şimdi giriyorum eski okuluma bakıyorum. O okul özel başka bir okula dönüşmüş. Kızlı erkekli, sırf erkeklik. Kızlı erkekli başka bir özel okula dönüşmüş. Sonra Şampite Lisesi gene papazların öğretmen olduğu çok önemli öğretmenler var aralarında. Kimya hocamızdı, şuydu buydu falan. Kimya hocamız pek değildi ama e, İngiltere'deki öyleydi. Şimdi baktım özel okul olmuş. O bütün papaz okulu dediğimiz liseler özelleştirilmeye, dinden kurtarılmaya başlanmış. Çünkü ne yaparsanız yapın onlar dini inançlarını öğrencilere ayrıca vermek istiyorlar. Ama İngiliz, Fransız, İsviçre'de çocuğunu okula din öğrenmeye göndermiyor. Onun okulu var. İstersem gönderirim. Çocuk da isterse gider mantığını güdüyor. Biz öyle yapmıyoruz ve bunu sorgulamıyoruz. Çünkü kendimizin ne kadar inandığını sorgulamıyoruz. Onun için bu e, herkesin elhamdülillah Müslümanım derken ne kadar Müslüman olduğunu sorgulaması, ondan sonra laisizmi tartışabilecek noktada olup olmadığını ölçmesi gerekiyor. Çünkü iş o noktada bitiyor. E, o noktada sizin Müslüman mısın diyor. Evet. O zaman dur, dur. Neyi tartışıyorsun? İmama karşı mısın? Müslümansan değilsin. Hem Müslüman olup hem çocuk, okula çocuk gönderileceği, imam gönderilmesine niye karşısın? Hep şu noktaya geliyorum işte. Özünde deist olan bu toplum deistliğinin de ne olduğunu bilmediği için kendisini ciddi bir şekilde inançlı zannediyor. Şaman dininden ve Zerdüşt dininden gelmelerinin büyük bir çoğunluğunda var bu. Son yirmi yıla bakmayın. Geçmişe şöyle bir gidin. Ne kadar dini inançları yerine getirdiklerine bakın ailenizin. Çoğunda yok olan şey ama hepsinin sonuçta komşularına, birbirlerine elhamdülillah Müslümanız dedikleri bir nokta. Onları da ikna etmek için anayasaya yazılmış Türkiye laik bir cumhuriyettir. Bu şekilde kandırılmak yetmiş. Çünkü cumhuriyet de demokrasi diye öğretilmiş. Aman cumhuriyet elden gitmesin, giderse gitsin. Demokratik olmadıktan sonra sizin cumhuriyet olup olmamanızın hiçbir anlamı yok. Şimdi okullara gönderildi, adliyelere Kur'an kursları açılıyor. Sırada neler olacak onu bekliyoruz. Göreceğiz. Bu A K P'nin işi mi? Hayır, bu A K P'nin işi değil.
A K P burada bir kullanılacak eleman, büyük bir eleman. Yani bu bir parti işi olsaydı, tek başına bir partinin gücüyle olsaydı Turgut Özal'ın kurduğu ANAP bitmezdi. Ya da Erbakan iktidara geldikten sonra bir daha devrilemezdi. Erbakan gibi birisi iktidara geldikten sonra içinden biz biraz daha demokrat Müslümanız diye Erdoğan gibi bir daha beter bir adam çıkmazdı. Söyleyeyim size, Erdoğan'dan sonrası için parti hazırlıkları büyük bir olasılıkla başlamıştır. Çünkü bu, bu partiler kişilerle biter. Kişiler olmadığı müddetçe işte Saadet'in bugün yükselememesinin nedeni Saadet'in işte eskiden işte Milli Selamet Partisi Erbakan'la var olmuş olmasıdır. Erbakan olmayınca ona benzer, onun biraz daha moderni gibi gözüken ama daha beterinin peşinden giderler ve işte Saadet kapatılınca önce Turgut Özal gibi bir takunyalı lakaplı birisinin peşinden giderler. Sonra sonuçta buraya doğru gelir. Ve Erdoğan sonrası A K P olmayacağı için bence şimdiden birileri merkez sağ A K P ile ANAP'la Adalet Partisi doğru yol arası bir parti kurma çalışmalarını fısıldamaya başlamışlardır bile. Bu dediğimi unutmayın. Biz Erdoğan sonrası yeni bir partinin tartışmalarını yapacağız aylarca. Ve eğer o parti iktidara gelirse bir kahraman bulunup başına da konulup hiç şaşırmayalım. Daha öncelerden şaşırdık mı? İlk defa kurulan Turgut Özal Partisi birinci parti oldu. İlk defa kurulan Erdoğan Partisi birinci parti oldu. Ve şu yalan tartışma esası varken İYİ Parti için söyleniyor ya, esası M H P iken İYİ Parti'nin e, aynı oyu alıyor işte. Demek ki oluyormuş. Erbakan varken Erdoğan yüzde otuz dörtle iktidar olmadı mı? Demek ki olabiliyormuş. O yüzden e, bence Türkiye halklarının yavaş yavaş ne kadar inançlı olduklarını ve günlük yaşamlarını sadece kendi üzerlerine değil, bütün ailenin üzerlerinde, babaları da anneleri de günlük yaşamlarını ne kadar bu inançla sürdürüp sürdürmeyeceklerini sorgulamaları gerekiyor. Yoksa hiçbir e, bilhassa İslamiyet'e inanan ülkenin insanların toparlanması öyle kolay bir şey değil. Neden İslamiyet'i söylüyorum? Çünkü Avrupa biraz çözmüş bunu.
Biraz değil, oldukça fazlasıyla çözmüş. Ve bunu savaşarak çözmüş. Şimdi yirmi birinci yüzyılın çeyreğinin bitmiş, bitmek üzereyken bunu savaşarak çözün demiyorum. Ama buna bir tavır konmak zorunda. Yani şunu bir düşüneceksiniz. Yani İran'da daha önce ehliyet alıp araba kullanabilen kadınlar artık niye araba kullanamıyor ve bunun mücadelesini veriyor? Suudi Arabistan'da kadınlar şimdiye kadar niye hiç araba kullanamamışlar? Din mi? Yoksa araba kullanamayacak kadar aklınızın olup olmadığı mı? Bunu sorgulamadığınız müddetçe ve bu yavaş yavaş size doğru geldiğini görmediğiniz müddetçe hiçbir şeyin değişeceğini sanmıyorum. Önce kendinizi bir değiştireceksiniz. Kendinizi değiştirmenin yolu da kendinizi sorgulamaktan geçiyor. Ne kadar Müslümanız ve arkasından ne kadar demokrat olabiliriz? Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programa görüşmek üzere.